Selamlar pek sevgili dostlar, bir başka videoya hoş geldiniz. Bugün Çek Cumhuriyeti'ndeyiz. Dresden'dan yaklaşık bir saatlik bir S-Bahn yolculuğuyla, yani aslında Marmaray gibi bir şey yolculuğuyla buraya gelinebiliyor. Hřensko <coughs> köyü ya da kasabası, artık burası ufacık bir yer. Buraya geldik. Aslında yürüyüş rotamızı belirlemiştik ama arkamda da gördüğünüz gibi yürüyüş rotasının üzerinde bir, Allah'ım inanılmaz çok arı var bu arada. Durmadan üstüme arı konuyor. Sokulmazsam iyi olur bugün. Yangın çıkmış. Yani kara kader. Umarım hızlı bir şekilde müdahale edilir ki işte helikopterler geçiyor. Bir yandan uçaklar var. Bir yandan herhalde karadan da müdahale vardır diye tahmin ediyorum. Bu yangının sönmesi lazım bizim o yolu e, izlememiz için ama o rotayı takip etmeyeceğiz. Başka bir yerden gideceğiz bugün. Başka bir, yani planladığımız e, planı yapamayacağız. Yapacak bir şey yok. Yani geçmiş olsun. Çok kötü bir şey orman yangını. Yani hava o kadar sıcak da değil. Muhtemelen birinin ihmalkarlığı yüzünden çıkmış bir yangın. Dünyanın neresinde olursak olalım. Şu helikopter geçsin, öyle devam edeceğim.
Dünyanın neresinde olursak olalım ihmalkarlık yapmamamız gerekiyor. Çünkü bu ağaçlar bir tane yani. Çok üzücü. Ee, yapacak bir şey yok. Umarım bir an önce söner diyorum tekrardan. Bu arada içinde bulunduğumuz bölgeye Almanya tarafında Sächsische Schweiz, bu tarafta da Böhmische Schweiz diyorlar. Yani Bohem, Böhmische.
Böhmische.
Yani Bohemya e, İsviçreleri.
Bohemia.
Yani işte bu civarlarda Almanya'da ne kadar dağ bulurlarsa direkt İsviçre ismini yapıştırıveriyorlar. Buranın özelliklerinden bir tanesi şu arkamda da muhtemelen az da olsa görebildiğiniz Elb, Elb neydi? Elb Elbsandstein.
Elbsandstein.
Yani Elbe, evet, Elbe kum taşı olması.
Yani Elbe kumtaşı.
Bu Elbe kum taşı ile birlikte bir sürü bina yapmışlar. Yani Dresden'daki aslında tarihi binalar bu taşlardan çıkan, bu kayalardan çıkan taşlarla yapılmış. Ama hiç taş ocağı falan görmedim. Burası milli doğal bir park. Bir kısmı Çek'te, bir kısmı Almanya'da. Çok güzel trekking yolları var. Çok güzel yürüyüş yolları var. Bugün aslında planlamadım.
Gölgesi de var, çok güzel.
Evet, yani hani sıcak havalarda aslında birebir e, yanıyor olması çok üzücü. Yani ben hala ona içim yandığı için bugün böyle tatsız bir video olacak. Almanya tarafında da Bastei Köprüsü var. Biz oraya üç kere gittik ama bir gün sizle de orayı gezmek çok isterim. Orada da tırmanış, ondan sonracığıma yürüyüş rotaları, hatta işte mountain bisikletçiliği dünyaları çok. Burada da kanoculuk, botçuluk var bildiğim ve anladığım kadarıyla. Şimdi de hatta yürüdüğümüz rota bizi botların olduğu bir yere çıkaracak. Bu yola bir kısmını yürüyebiliyorsunuz şu an içinde olduğumuz vadide. Daha sonra botla devam etmeniz gerekiyor. Biz o botlara kadar gideceğiz. Ondan sonra yangından dolayı gözümüz yerse bota bineriz. Belki o yolun sonuna kadar gideriz. Ama belki de geri döneriz ki kendimizi riske atmayalım diye. Yine de bu kayaların arasında yürümek, bu ağaçların arasında olmak gerçekten harika. Bota bineriz diye düşünüyordum ama yani o kadar kalabalık ki şu an vazgeçtim sanırım. Ya bilmiyorum, siz vazgeçtiniz mi? Vazgeçtik mi Eren?
Yo.
Paniğiniz var mı?
Panik mi?
Ya ne bileyim işte yangın falan var ya, o yüzden.
Evet canım, kül yağıyor yani. Onda yok ama.
Ben alışkınım Köyceğiz'den. A- Aynen bu bir şey değil gibi ama yine de tabii birazcık üzücü.
Dikkat etmemiz gerekiyor mu sence?
Yok, şu an zaten koku da azaldı. Okey bence.
Bota biniyor muyuz?
Ben e, binebilirim eğer binecek olan arkadaşlar varsa. Yoksa geri de dönebiliriz.
Yunus, sen geriliyor musun?
Hayır.
<laughs> Bu kadar.
Hiç sen geriliyor musun Selen?
Ben çok mutlu değilim. Birazcık e, tansiyonum yükseldi açıkçası. Ama idare ediyoruz.
Değmez. Boyun eğmez. Aşkın öyle çok.
Bo- bot sırası çok uzun geldi. Sırada insanlarla gerildik falan, böyle olaylar çıktı. Ne oluyor diye bakmaya gidecektik. Tabii millet bypass ediyor. O yüzden bağıran adamı anlıyorum ama bir tane bize direkt bağırmaya başladı. Evrim'le ben sonradan gidip adama, yalnız arkadaşlarımız o, biz zaten sırada bekliyoruz konuşması yaptık. Adam sakinleşti. Zaten baktık çok uzun sürecek o sıra falan. Bota binmenin hiçbir anlamı yok. O yüzden dönüyoruz. Şehre geri dönüyoruz ve sanırım bira içeceğiz. Ya bu arada bu ürünleri size göstermeden edemeyeceğim. Gerçekten harika kaliteli ürünler var yani. Sınırı tekneyle geçmiştik. Şimdi yürüyerek tekrar sınır geçip oradan karşıya geçme oyunları yapacağız. Sıcak bu arada hava. Bu yürüyüş kararından memnun olmayan vatandaşlarla birlikte yürüyoruz. Selam bana kötü kötü bakıyor ama bence iyi, iyi oldu yani. Yürüyerek sınır geçmek beni heyecanlandırıyor. Eski gümrük binası tabii ki durmaya devam ediyor. Eskiden buradan tabii hem arabalar hem yayalar gümrüğe tabi bir şekilde geçiyordu. Avrupa Birliği'nden beri bildiğiniz gibi yok. Zaten klasik bir hikaye ama şimdi buradan elimizi kolumuzu sallayarak geçebiliyor olmak yine de ilginç. Umarım dünyada yakında hiçbir sınır kalmaz ve insanlar huzur içinde yaşar. Yani çocuklarımızın çocukları için öngördüğüm ve ümit ettiğim gelecek bu benim için. Siz böyle mi düşünüyorsunuz? Ne, nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlara bunu yazarsınız artık. Şimdi de sınırın öbür tarafındayım. Almanya'dayım. Yani çıt bir adım. Ne bir kontrol ne bir şey. Almanya'ya geçer geçmez anında belediyeciliğin kalite artışı söz konusu. Bunu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Peyzaj çok kaliteli, <laughs> bir anda inanılmaz. Almanya'nın Şimilka köyündeyiz. Şeker bir yer. Burada işte böyle bir mül var. Yani su değirmeni, müle.
Mühle.
Ee, burası kendi biralarını üretiyormuş. Onu bir tadıyoruz. Akabinde zaten çok zamanımız yok. Trenimize binip şehrimize geri döneceğiz. Yorucu bir gün oldu. Ama keyifli bir gün oldu. Yangın olmasaydı kesinlikle çok daha keyifli olurdu yani. Bugün gezinin ertesi günü. Dünkü yangından sonra bütün şehir dün gece herhalde üçten falan beri, üçte bir uyandım çünkü ve kokuyu almaya başladım. Yani bayağı kömür gibi kokuyor. Bütün şehir Yaklaşık dünkü gittiğimiz sınıra e, trenle işte bir saatte falan gidiliyor. Yani bütün şehir bayağı çılgınlar gibi kömür kokuyor. Haberlere baktım tabii böyle olunca. Gerçekten oradan gelen koku bütün şehri sarmış. Fakat işte insan hayatını ve de çevreyi çok da tehlikeye atacak bir durum yokmuş. Kontrol altına alındığı iddia ediliyor. Açıkçası çok üzücü yani. Hani burada da bunun olması, bütün Avrupa'yı yangınların sarması. Bir yandan yani tabii ki ihmalkarlık da olabilir. Ama küresel ısınmanın da verdiği zararı, tahribatı gözler önüne seriyor. Yani dünyanın dört bir yanında yangınlar var. Almanya'da dahi var ki burası yani genelde serin bir yer. Ee, geçmiş olsun topumuza. Dikkatli olalım. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu. Yaz aylarında gelecekseniz, arıdan korkuyorsanız gelmeyin. Eren'i arı soktu. Ondan sonra ama Eren arı sokmasına gerçekten hiç tepki vermeyen yegane insan. Beni arı mı soktu diyor ama arı sokuğu var orada yani. Ee, bu hafta içerisinde ikinci sokucu. Bir tane de Dresden'da sokmuştu Eren'i arı. Ee, arısı bol buraların. Yani biranızı içerken falan arılar doluyor dört bir yanınıza ya da yemek yerken. Dikkatli olun derim. Yani arıdan korkuyorsanız sizin için e, kabusa dönebilecek anlar yaşayabilirsiniz. Ama onun dışında doğa, görsellik harika. Olur da bir gün Şimilka'ya yolunuz düşerse bu değirmenin buraya gelip şu kendi yaptıkları birayı denemeyi ihmal etmeyin. Gerçekten lezzetli bir bira. Bio bir bira. Başarılı. Gerçekten kurallara uyan insanlar. Bomboş yolda olsalar bile yaya yolundan yürüyorlar. Şimdi
İşte Avrupa'ya adapte olan gurbetçilerizdir biz.
Neydi? Gurbetçi Şaban mıydı? O yüzden işte. Şaban gurbette.
Alakası yok.
hem bu kamera hem cep telefonu kamerasıyla sizler için küçük görüntüler yakalamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın. Bir de bunlar var. Bunu da unutmamak lazım.